Mutlu akşamlar. Eğitimin merkezi Başarıya Doğru'ya hoş geldiniz. Evet, programın birinci bölümünün konuğu Mektebim Koleji CEO'su Sayın Elif Çağlayan. Sayın Çağlayan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sayın Çağlayan, biliyorsunuz bugün YKS sonuçları açıklandı.
Evet.
ÖSYM bir böyle sürpriz yaptı.
Hı hı.
Ayın 20'sinde beklenen sonuçlar bugün açıklandı.
2 gün önce açıkladı.
Bu konuda görüşünüz ne?
Evet.
Gençler ne durumda?
Çok heyecanlandılar bir kere, onu söyleyebilirim. 2 gün önceden beklemiyorlardı. Matematik sorularının genel itibariyle yapılabilme yüzdesinin çok yüksek olduğunu gördük. Bu da sayısal öğrencilerin puan olarak belki yüksek durumda olmalarını fakat sıralama olarak aşağılara düştüğünü gösterdi bize maalesef. Eşit ağırlıklar bu konuda şanslı, özellikle hukuk öğrencileri eğer matematik yapabildilerse ön sıralara çıkabilirler, yükselebilirler diye düşünüyorum.
Hı hı. Ben de burada şunu söylemek istiyorum. Tabii burada hukuk derken uyarıyorsunuz gençleri.
Evet.
Bu çok önemli bir konu tercihlerde.
Tabii.
Sayısal öğrenciler galiba bir adım daha önde olacak gibi gözüküyor. Artık doğru bir tercihte oluyor.
Hı hı. Evet.
Peki şimdi bu kritik bir dönem yaşıyoruz.
Doğru.
Kurumunuzda kendi öğrencilerinizi saymıyorum.
Hı hı.
Zaten onlara elinizden geldiğince çok geniş şekilde o ilkeli ciddi bir tercih yapıyorsunuz da.
Tabii. Hı hı.
Peki bu kritik dönemde hele bu sene için sizin kurumun dışında olan öğrencilere yardımcı olma şansınız olacak mı?
Evet. Tabii ki olacak.
Ne yapacaksınız?
27 Temmuz 5 Ağustos süreci esnasında bütün rehberlik birimimiz, lise koordinatörlüğümüze bağlı olan arkadaşlarımızın tamamı tüm Türkiye genelinde tercih yapmak üzere bize başvuran öğrencilerimize destek olacak. Tercih merkezi noktasında da yardımcı olacağız tüm Türkiye'deki öğrencilerimize.
Şimdi hemen bir soru bakın rejiden geliyor.
Hı hı.
Haftanın 7 günü mü diyorlar yoksa 5 günü mü nedir?
Evet, 7 günü. 7 günü, pazar dahil.
7 günü.
Evet, 7 günü.
Pazar başlıyorsunuz yani ya da başladınız.
Evet, başlıyoruz. Evet.
Peki. Efendim gelin biraz yola çıkalım. Şimdi bir LGS, liseye giriş, YKS üniversiteye giriş sınavı oldu ama orada yeni nesil sorular var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Doğru.
Benim gördüğüm kadarıyla ki sizinle birlikte Nusaybin olsun, Şanlıurfa olsun, orada eğitimcilere, öğrencilere, velilere beraber çok güzel seminerler verdik.
Doğru.
Gördüğüm kadarıyla bu tip sorular gençler artık okumaya mı teşvik ediyor? Kısacası bu tür sınavlarda artık başarılı olmak için okuma, kitap okuma, gazetelerin köşelerini okuma çok mu önemli?
Hı hı. Hı hı. Çok çok önemli. Çünkü ne dersek diyelim, bu bir tartışma konusu da olabilir. Hani sınav hayatımızın ne kadar merkezinde diyebiliriz ama eğitim öğretim organizasyonu tam ortasında aslında sınavlar. Yeni sınav sistemine baktığımızda okuryazarlık kısmına, okumaya, okuduğunu anlamaya, bunu analiz etmeye yönelik sorular içeren sınavlarımız var. O yüzden öğrencilerimizin okuma alışkanlıklarını çok üst seviyeye çıkartmak gerekiyor. Özellikle Okuduğunu anlama kısmına, yorum yapabilme kısmıyla alakalı mutlaka yönlendirilmeli, mutlaka eğitim alınmalı, mutlaka program içerikleri tüm okullar için bu şekilde olmalı diyebilirim.
Peki sevgili hocam, şimdi tabii okullar derken bakın yine bir soru gelmiş. Peki bu YKS'de belirli derece yapan öğrencilerinizi ileride paylaşacak mısınız? Bu konuda ne diyorsunuz?
Tabii ki belirli kurallar var biliyorsunuz.
Evet.
Açıklayabildiğimiz ölçüde kurallar çerçevesinde zamanı gelince derece yapan öğrencilerimizi de sıralamadaki öğrencilerimizi elbette biz de paylaşacağız.
Tabii gerekli izinleri aldıktan sonra diyelim, altını da çizelim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki şimdi bir doğru okul kurgusuna doğru yavaş yavaş gidelim. Çünkü burada benim de katıldığım ya da katılmadığım noktalar olacaktır. Yalnızca doğru okul seçmede yani bir rahatsızlık var ülkede.
Evet, doğru.
Yeni bir dünyaya gidiyoruz ama bu rahatsızlık devam ediyor. Sırf akademik başarı mı önemlidir?
Hayır, akademik başarı yeterli değildir.
Neden? Niye?
Çünkü yeni nesil öğrencilerden bahsediyoruz, yeni bir hayattan bahsediyoruz, yeni bir eğitim metodolojisinden bahsediyoruz. Bakın okuduğunu anlamak denen bir şey çıktı ortaya.
Evet.
Sadece akademik başarı yetmez. Bunun yanında teknolojiyi keşfetmeyi, akılda kalıcılık noktasında atölye çalışmalarını, bunların hepsini yan yana koymak gerekiyor. Bunların içerisinde bulunan eğitim felsefelerini içeren eğitim modelleriyle bir arada bulunmak gerekiyor. Sadece akademik başarı belirli noktaya kadar evet, ama belirli noktadan sonra yeni dünyaya hazırlanmak demek, öğrencilerin kendi ayakları üzerinde durması demek, bir hatta birden fazla yabancı dili öğrenebilmesi demek, teknolojiyi aktif kullanabilmesi demek, kendini ortaya çıkartması, kendini keşfetmesi, kendini ifade etmesi demek. Bunlar sadece sayısal zekayla, sayısal verilerle, matematikle, fenle, Türkçeyle olacak şeyler değil.
Peki Sayın Çağlayan, şimdi olayı şuraya getirelim. Bu cümlelerden tabii çoğunlukla lise ya da ortaokul diye anılır ama anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise var.
Evet.
Şimdi anada okulundan itibaren, yani okul öncesinden itibaren liseye kadar mı bu çerçevede hareket ediyoruz?
Evet. Kesinlikle böyle düşünmek lazım.
Ya şunu açın hocam. Anaokulunda da yani bunların gerektiğini bir söylemenize yarar var.
Kesinlikle öyle. Yani siz liseye geldiğinizde ya da orta son dediğimiz 8. sınıfa geldiğinizde evet ben bir sınava gireceğim ve hazırlanmak zorundayım dememelisiniz.
Evet.
Bu çok ciddi bir süreçtir. Ortaokulda LGS sınavına hazırlanmak 3 yıl demektir.
Evet.
5. sınıfa hazırlık gibi düşünürseniz 6, 7, 8. sınıfta öğrencinin planlı programlı bir şekilde kendi sosyal hayatından da ödün vermeden keman kursuna gidiyorsa, yabancı dilini geliştiriyorsa, voleybol oynuyorsa bunlardan da vazgeçmeden sınava hazırlanması demek. 9. sınıftan itibaren de liseyi düşündüğünüzde oradaki sınava hazırlık süreci de aslında 4 yıldan ibaret bir süreç olacak. Orada da yine biz öğrencinin sosyal hayatından vazgeçmemesini istiyoruz. Projelerden uzaklaşmamasını istiyoruz. Kendini keşfetmesini istiyoruz. Ama aslında işin başlangıcı okul öncesi döneme dayanıyor. Asıl keşif orada başlıyor. Oyunlaştırarak öğrettiğiniz her şeyin kalıcı olduğunu biliyoruz. Anaokulu seviyesinden itibaren yabancı dili öğretmenin ilerideki yabancı dil öğrenimine katkıda bulunduğunu biliyoruz.
Öğrenmenin kalıcılığını arttırdığını biliyoruz. Bu ilkokula geldiğinizde artık keşif, kendini keşfetme ve dünyayı keşfetmeye dönüşüyor. Ortaokul seviyesine geldiğinizde artık bu keşiflerden dolayı projeler üretmeye başlıyorsunuz ve liseye geldiğinizde geldiğiniz nokta ben hangi mesleği edinmeliyim, ne yapabilirim, nasıl kendimi geliştirebilirim, acaba nasıl kendimi tamamlayabilirim noktasını artık bir kendinize yaşam alanı oluşturmak. Bunların hepsi bir araya geldiğinde var olabiliyorsunuz. Kendinizi ifade edebiliyorsunuz, ispatlayabiliyorsunuz. Ne 345 dakika ne de 145 dakika, 155 dakika sınavlar sadece hayat başarısı için yeterli değil.
Yani şunu mu söylüyorsunuz? Hayallerini ve tasarımlarını ortaya koyaraktan hayata profesyonel hazırlanmalarını mı sağlanıyor?
Kesinlikle.
Sizin okullarda bu mu yapılıyor?
Bu yapılıyor, böyle de bu yapılıyor, böyle de yapılması gerekiyor.
Ne yapıyorsunuz mesela? Bir örnekler verin.
Biraz önce bahsettiğim gibi aslında anaokulunda bütün kurgumuz bizim oyun üzerine.
Tamam.
Öğrencinin farkına varmadan öğrenmesini sağlıyoruz.
Tamam.
Öğrenmeyi öğrenmesini sağlıyoruz. İlerleyen zamanda inovasyon dediğimiz önemli dersler giriyor devreye.
Evet.
Sonrasında yabancı dilin devreye girmesiyle birlikte, ikinci, üçüncü yabancı dilin devreye girmesiyle birlikte küresel farkındalık dediğimiz sadece bizde olan önemli bir fark dersi ortaya çıkıyor. Finansal okuryazarlık dediğimiz bir ders birinci sınıftan itibaren acaba ben bütçemi nasıl yapabilirim, nasıl harcama yapabilirim, gerçekten buna ihtiyacım var mı gibi konuları birinci sınıftan itibaren ele aldığımız bir program var. Sonrasında işin içine girişimcilik geliyor. Sonrasında veri madenciliği giriyor. Yani bunların hepsi bir arada düşünüldüğü zaman aslında bu bütünsel eğitim modeli dediğimiz bir zincirin birbirine bağlanan dört tane halkasından oluşuyor diyebiliriz felsefemiz için.
Tabii burada teknoloji yazılım da yavaş yavaş olayın içerisinde yer alıyor, değil mi?
Bunlar çok önemli. Bunlar çok önemli.
Peki burada tabii bütün bunlar yapılacak da önemli olan şu.
Tabii ki.
Efendim okul seçerken özellikle şu konuya çok iyi dikkat edin. Ya, öğretmene yatırım yapan okullar nelerdir, ne yaparlar? Bunu çok iyi araştırmanıza bence yarar var. Çünkü sonuçta işin başrolünü oynayan öğretmen, öğretmen, öğretmen. Öğretmene yatırım nasıl oluyor ve örneğin kurumunuzda ne yaparsınız?
Sayın Gürsoy, genel olarak düşündüğümüz zaman bunu biz pandemi zamanında da yaşadık. Daha önce de konuşmuştuk sohbetlerimizde. Özellikle pandemi döneminde öğretmenin tam merkezde olduğunu gördük. Öğretmenin ana kaynak olduğunu gördük.
Bravo.
O yüzden öğretmenini, evet, ispatlandı.
Öğretmenin değeri bir kez daha ortaya çıktı.
Doğru.
Yaşı ne olursa olsun hepsini elinden öpmek gerekir.
Doğru. Çok doğru. Çok haklısınız.
Uzaktan eğitim, yüz yüze eğitimden daha zor.
Kesinlikle öyle. Öğretmenine yatırım yapan, öğretmenini geliştiren, teknolojiye yatırım yapan kurumlar avantajlı duruma geçti. Elbette daha önce de bahsettiğimiz gibi dezavantajlı olan birçok bölge vardı ülkemizde de. Bu noktalara baktığınız zaman öğretmen eğitimlerine yatırım yapamayan bölgelerimizde, teknolojiye yatırım yapamayan bölgelerimizde eğitim öğretimin çok daha geriye düştüğünü gördük. Bizler kurumlarımızda hem Dönem aralarında, dönem başlarında hizmet içi eğitimlerle hem de her ay düzenli olarak yaptığımız öğretmen akademisi programlarıyla öğretmenlerimizi geliştiriyoruz. Sadece öğretmenlerimizi geliştirmekle de kalmıyoruz. Okul çok büyük bir organizasyon. Yani güvenlikten itibaren düşündüğünüzde siz okulumuzu, okul organizasyonlarını, yani bunun içerisinde danışma personelini, orada karşılayan hostes arkadaşımızı, sonrasında devamında işte kat personellerini, yemekhanede öğrencilerimizle iletişime geçen, oradaki servis yapan kişileri de hesaba kattığımızda bunların tamamının bir eğitim programından geçmesi gerekiyor. Çünkü biz gelecek neslimizi, geleceğimizi aslında koskocaman bu okul dediğimiz sisteme emanet ediyoruz.
Peki. Efendim sohbetimize Mektebim Koleji CEO'su Sayın Elif Çağlayan'la devam ediyoruz. Efendim bir de yeni bir kapsam var.
Evet, doğru, doğru.
Çift diploma. Yurt dışı. Bu nasıl bir şey?
Şöyle, biz okulumuzda öncelikle Mektebim International Office başlığı altında Kanada, Vancouver'da bir ofis kurduk. Yurt dışı eğitim programlarımızın tamamı, yurt dışı gezilerimizin, eğitim içerikli gezilerimizin tamamı, uluslararası projelerimiz, uluslararası yarışmalarımızın tamamı bu ofis tarafından.
O zaman uluslararası projeleri de bunun içerisine koyarak anlatın.
Evet, evet, oradan yürütülüyor. Kanada hükümetiyle yapmış olduğumuz bir çalışma var. Vancouver'daki 6 tane kolejle, devlet okuluyla yapmış olduğumuz anlaşma gereğince 2 yıl Türkiye'de, 2 yıl Vancouver'da, Kanada'da okumak şartıyla öğrencilerimiz hem Kanada diplomasına, lise diplomasına hem de Türkiye diplomasına sahip olabilecekler. Bu sayede Kanada vatandaşları gibi Kanada üniversitelerinin bir takım imkanlarından yararlanabilecekler. Böyle bir avantajımız var. Yani evet, biz yerelde Türkiye gerçekleriyle, YKS ve LGS sınavlarıyla, ayakta durmayla uğraşıyoruz, çaba sarf ediyoruz, çaba gösteriyoruz.
Evet.
Ama bunun dışında global düşünmek gerekir. Bir yüzümüz mutlaka Avrupa'ya ve dünyaya dönük olmak durumunda, yeniliklere açık olmak durumunda, yeni dünya insanı yetiştirmek demek bu demek aslında. Bunu gerçekleştirmek için de yerinde tüm bu organizasyonu planlıyoruz.
Peki Sayın Çağlayan, çok önemli bir soru gelmiş. Bölümün sonuna geliriz ama onu soracağız. Diyorlar ki tamam, merkezde okulunuz var.
Evet.
Ama çeşitli illerde de okullar var. Bu zincir okul performansında merkezin gösterdiği performans aynı mı diğer şehirlerde?
Doğru.
Aynı eğitim öğretim mi?
Evet.
Nasıl kontrol ediyorsunuz?
Evet.
Denetlemeler.
Şunu söyleyebilirim. Franchise yapı aslında çok kolay bir yapı değildir.
Evet. Bildiğim için soruyorum.
Evet, lisanslı okullar, franchise okullarda siz İstanbul'da genel merkezinizde organize ettiğiniz bir programın aynısını aynı nitelikte, aynı kalitede yansıtmaya gayret gösterebilirsiniz. Fakat Eğer bunu takip etmiyorsanız, iletişiminiz iyi değilse, oradaki kurucularla tam anlamıyla diyalog halinde değilseniz, doğru kişilerle yol arkadaşlığı yapmıyorsanız maalesef bu çok iyi yönetilemez hale gelebilir. Bizler öncelikli olarak Türkiye genelindeki okullarımızdaki kurucularımızın tamamı eğitim öğretim organizasyonu içinden gelmiş öğretmen menşeli kişilerdir. O yüzden aynı dili konuşabiliyoruz. Bir de yerelde gerçekleşen durumların, çünkü İstanbul'da yaşadığınız bir şeyi, İstanbul'da yaşatmak istediğiniz bir şeyin aynısını Denizli'de, Urfa'da, Mardin'de, Aksaray'da, Sinop'ta birebir de evet, <laughs> birebir de yaşatamayabilirsiniz.
Yarın Şanlıurfa'ya gidiyorsunuz.
Çünkü yerelin de bazı gerçekleri vardır. Bizim burada
Toparlıyoruz.
düşündüklerimizi orada yerelle bir araya getirip aslında bir harmanlayıp organize etmemiz bizim başarımızı sağlıyor. Aynı kaliteyi, aynı değeri yaşatmaya gayret gösteriyoruz elbette ki.
Peki burada yaklaşık bir 30 saniyeniz var ama bir şey daha söylemek istiyorum. Okul seçimi yaparken birkaç başlık.
Okul seçimi yaparken öncelikle daha önce de söyledim, güvenlikli okul çok önemli, çok kıymetli. Öğrencinin güvende olduğu okul, ailenin ben çocuğumu teslim ettiğim zaman sağlıklı bir şekilde geri döner, mutlu olur, iyi beslenir, başına herhangi bir şey gelmez dediği okul en önemli. İkinci noktada yabancı dil eğitimi, çok dilli, çok kültürlü olması çok önemli. Okulun yurt dışı projelerinin olması çok önemli. Gerçekten maruz bırakarak yaşatması çok önemli yabancı dili. Teknoloji çok önemli, öğretmenine yatırım yapabilmesi önemli. Bir de öğrencinin kendini keşfetmesine olanak sağlayacak atölyelerinin ve programlarının olması önemli.
Bitiriyoruz. Sevgili dostlar, bu bölümün sonuna geldik. Değerli konuğum Mektebim Koleji CEO'su Sayın Elif Çağlayan'a teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet dostlar, şimdi kısa bir ara, aradan sonra başarıya doğru devam edecek. Evet sevgili dostlar, bu bölümde konuğum Atlas Abroad Yurtdışı Eğitim'in Genel Müdürü Sayın Gökhan Özdemir'le birlikteyiz. Sayın Özdemir, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii burada İngilizce açılıma baktığımız zaman tam Türkçe karşılığı yok ama sonsuz yurt dışına gidiyoruz galiba. Burada, orada programda da oraya gideceğiz.
Evet.
Biliyorsunuz bugün YKS sonuçları açıklandı. Tabii ki gençler Türkiye'deki devlet vakıf üniversiteleri, Kıbrıs'taki özel üniversiteler ya da yarı devlet üniversiteleri seçtikleri gibi bu yıl bence bu testlerdeki <clears throat> ortalamalardan dolayı yurt dışındaki üniversitelere de bir talep fazlalığı olacağını tahmin ediyorum. Bu konudaki görüşünüz ne?
Biz de aynı kanaatteyiz. Şöyle ki yurt dışında üniversitelerin bir sınav kaydı olmaksızın öğrencilerin girebildiği için birçok ülkede, bugün İngiltere'de, Amerika'da, Kanada'da üniversite kabul koşulları herhangi bir sınava tabi tutmadan belli başlı bir iki kritere dayanarak organizasyonunu yaptığımız bir şey. O yüzden YKS puanı yurt dışı eğitimde aslında çok önemli bir durum değil. Buradan birkaç ülkeyi dışarıda bırakarak konuşmak zorundayız. Mesela Almanya bunu bir kriter olarak görüyor ve Türkiye'de öğrencilerin YKS sonucuna göre Almanya'da eğitime devam edebileceğini söylüyor ama diğer birçok ülkede YKS sınav sonucu değerlendirilmeksizin öğrencinin dil seviyesi, öğrencinin orta öğretim başarı puanı esas kriter olarak kabul edilerek gerçekleşiyor.
Şimdi sevgili dostlar, esasında yurt dışı eğitim olayına baktığınız zaman son derece önemli başlıklar var. Ben Sayın Özdemir'e bunları bir bir yöneltmeye çalışacağım. Bir defa bu süreç nedir? Tercihler nasıl olur? Ya da öğrenci kabul sistemi nasıl yapılır? Bu konularda gençleri aydınlatmanızda yarar var.
Tabii ki. Az önce de belirttiğim gibi bizim iki tane kriterimiz var. Bunlar çok değerli. Öğrencinin okumak istediği ülkedeki dil seviyesi çok önemli. Çünkü bazı ülkelerde o ülkenin kendi dilinde eğitim aldığı zaman tamamıyla ücretsiz bir platforma dönüşüyor yurt dışında üniversite eğitimi. Mesela Çekya'da Çekçe eğitim alacaksak eğer çok kolay bir şey değil ama Çekçe biliyorsanız ya da Çekçe hazırlık imkanları sunuluyor size bir sene, iki sene.
Çekçe biliyorsanız
Buna uygunsa koşullarınız ya da okeyseniz diyelim, Çekya'da ücretsiz üniversite eğitimini istediğiniz bölümde alabiliyorsunuz. Bunda Polonya'da aynı şekilde geçerli. Polonya'da Lehçe konuşuluyor. Lehçe eğitim almak isterseniz tabii ki çok basit şeyler değil ama biraz dile uygunsa öğrenci bunları değerlendirebilir.
varsa.
Bunun dışında bizim tabii ki en önemli kriterimiz Türkiye'de en çok talep görülen dil İngilizce. İngilizceniz uygun seviyedeyse, iletişiminizi güçlü yapabileceğiniz seviyedeyseniz, belli başlı uluslararası kabul edilen sınavlar var. PTE gibi, IELTS gibi, TOEFL gibi, şimdi yeni nesilde bir sınav daha çıktı, Duolingo gibi. Bu sınavlar uluslararası geçerliliği olan sınavlardır dil bariyeri için İngilizce'de kullanılan. Bu sınavların sonucunda yeterli puan alabilirseniz birçok ülkede üniversite sorununu aşmış oluyorsunuz. Ondan sonraki tek süreç hangi ülkede eğitim almak istiyorsunuz ve hangi üniversitede, hangi şehirde eğitim almak istiyorsunuz?
Evet.
Aslında bizim işimiz biraz burada başlıyor.
O zaman şöyle açalım.
Tabii ki.
Yani oradan şuraya da girin. Hangi ülkelerde eğitim alma şansları olacak? Yani sizin açınızdan.
Tabii ki biz kurum olarak İngilizcenin ana dil olarak konuşulduğu tüm ülkelerle çok yoğun çalışıyoruz.
Mesela birkaç örnek de verirseniz daha iyi olur.
Hemen İngiltere, Amerika, Kanada, Avustralya, daha yakında Malta bir ada ülkesi biliyorsunuz. Buralarda öğrenciler bir dil ülkesi ama belli başlı üniversitelerin kampüsü var, belli başlı üniversiteler var.
Bir dil ülkesi. Evet, evet.
Hem uygun bütçeli eğitim alabiliyorlar hem de 3 yılda mezun olabiliyor öğrenciler.
O.
Tabii ki Amerika, bunu da söyleyebiliriz. Burada yine İngilizce çok yoğun konuşuluyor. Onun dışında da birçok ülkede, Avrupa'daki birçok ülkede ve işte Uzak Doğu'da dahil İngilizce eğitim veren birçok üniversite var. Bunların tamamında öğrencilerimiz ücretsiz değil özür dilerim, sınavsız eğitim alabilirler.
Sınav. Tamam, o zaten ücretsiz sınavsız kardeşim, o sınavsızı düzeltelim.
Aynen.
O çok doğal. Şimdi hemen bir soru var. Onu da yöneteyim size. Bu yurt dışına gidilecekken denkliklerinden bir olay söz konusu ya. Bu çok önemli.
Tabii ki.
Bunu bir açar mısınız? Ne yapacaklar? Ne edecekler? Tamam, size danışıyorlar da bir de YÖK'le bir işlemler var mı?
Tabii. Tabii ki YÖK denkliğine dikkat edilmesi gerekiyor ama bu saydığımız süper güç ülkelerde eğitim alırken öğrenciler zaten bizim de belli bir sıralamaya tabi olarak önerdiğimiz üniversiteler var. YÖK'ün denkliğinin kabul ettiği üniversiteler var. YÖK'ün bugün sitesine girdiğimiz zaman hangi üniversiteler kabul, bunları çok net görebiliyoruz ki o listede olmayan birçok üniversite bile öğrenciler eğitim alıp mezun olduktan sonra Türkiye'ye dönerlerse YÖK'e başvuru yapıyorlar.
Hı hı.
Ben bu üniversitede eğitimimi aldım. Lütfen bir göz gezdirin, onaylayın gibi. YÖK bunu onaylıyor zaten. Ama belli bir kriterin, belli bir baremin altında kalan üniversiteleri tabii ki tavsiye etmiyoruz.
Etmiyorsunuz. Peki bölüm seçiminde, şimdi siz yıllarca bu işin içerisinde çalışıyorsunuz. Abiniz de galiba İngiltere'de değil mi Gökmen Bey?
Evet, Gökmen Bey İngiltere'de.
Ona da buradan selamlarımızı iletelim. Burada yani hangi bölümleri tavsiye edersiniz? Yani ne yapsınlar? Şimdi biliyorsunuz yeni bir dünyaya gidiliyor yani. Bir teknoloji dünyasına gidiliyor, finans dünyası var, ve burada yazılım dünyası var.
Evet.
Bir dünyaya gidiliyor.
Evet.
Sizce yeni trend ne?
Yeni trend aslında sizin de son söylediğiniz bölüm yazılım olarak görüyoruz.
Değil mi?
Evet, inanılmaz güçlü bir bölüm.
Bilgisayar.
Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, işte siber güvenlik, oyun tasarlama çok yoğun.
Oyun tasarlama falan var mı? Tasarım. Tamam. Siber güvenlik.
Tabii ki siber güvenlik çok önemli. Burada yine birçok ülkede, Kanada'da özellikle çok güzel kolejler ve üniversiteler mevcut siber güvenlik alanında ve yazılım mühendisliği alanında. Keza İngiltere'de çok yoğun bir şekilde bu bölümlere yöneldi. Bunun dışında da tabii ki aslında işletme, business dediğimiz, işletme, pazarlama dediğimiz yine marketing alanında, dijital marketing alanında, dijital pazarlama alanında.
Buradan istiyorum. Dijital marketing dediğinizde çok haklısınız. Ben Almanya'da Berlin Üniversitesi açılışına gitmiştim.
Hı hı. Evet.
Orada bir prof şunu söyledi. Bir gün gelecek dedi, dijital marketing denilen bir olay var. Fakat onu o süre zamanda Türkiye'de anlatamamıştık. Ama daha sonra ders olarak konmaya başladı.
Tabii ki.
Çok.
Herhalde ne zaman oldu bu olay?
E-marketing yani.
Çok mu önce?
Vallahi yaklaşık 5 yıl önce falan olan bir hadise ya da 4 yıl önce olan yani.
Evet, tabii ki. Tabii ki. Dijital marketing gerçekten şu anda yerini aldı zaten biliyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Artık herkes e-ticaret kullanıyor.
İnternetten sipariş veriyor ki bu çok basit bir yönü. Biz de işimizi dijital marketingle yapıyoruz. Bugün dünyada bütün firmalar artık sosyal mecralardan işlerini yönetiyorlar.
Hatta hukukta filan da dersler konuluyor. E-marketing dersleri konuluyor.
Tabii ki. Teknoloji hukuku diye bir şey çıktı.
Tabii metaverse hukuku geliyor.
Evet.
Sosyal ağlar için hukuk geliyor. Yani artık dünya bambaşka bir yerlere gidiyor. Peki sizce, yani yalnızca Sayın Özdemir sizin fikriniz.
Tabii ki.
Gelecek mesleği demeyin de mesleklerin geleceği nedir?
Mesleklerin geleceği.
Şimdi geleceği mesleği dediği zaman zınk diye yakalanıyor çünkü. Mesleklerin geleceği olsun.
<laughs> Mesleklerin geleceği. Yani tabii ki çok değişken bir süreçteyiz.
Neler olacak yani?
Bugün 10 yıl önce ben kendi tercihlerime baktığımda bugünü keşke biraz daha öngörebilseydim.
Siz ne yaptınız 10 yıl önce tercih?
Ben business okudum.
Evet.
Biraz daha şimdi olsaydı eminim yazılım mühendisliği alanında yoğunlaşırdım diye düşünüyorum.
Şimdi olsaydınız? Ama finansa bilmek zorundasınız. Bir yazılım mühendisi muhakkak finans bilecek.
Yazılım mühendislerinin en büyük problemi bence finanstan ziyade iletişim.
İletişim, psikoloji, hukuk.
İletişimle alakalı ciddi sıkıntı, evet psikoloji.
Peki hukuku da bilmek zorunda.
Yani insanlar her alanda artık kendilerini geliştirmeleri lazım.
Tabii tabii.
Bir alanda her şeyi bilir durumda olacağız.
Komplike.
Her alanda da birçok şeyi bilir durumda olmak zorunda olacağız.
Bakın hemen bir soru. Diyorlar ki Gökhan Bey diyor ki her alanda kendisini yetiştirecek.
Evet.
Yurt dışına gidildiğinde bu öyle bir şans oluyor mu öğrencilere?
Aslında tam olarak biz bunu anlatıyoruz öğrencilere.
O zaman soru çok yerinde.
Çünkü soru çok yerinde. Çünkü aslında bu hep böyle sanki çok kolaymış gibi anlatıyoruz ama bu kolay bir süreç değil. Öncelikle bunu kabul edelim.
Değil tabii tabii tabii.
Başka bir ülkeye gidiyorsunuz, bazen yetersiz bir parayla gidiyorsunuz.
Belki puan gerekiyor. Tabii.
Aslında burada en dinamik olay birazcık bütçe Sait Bey. Çünkü öğrenciler sonuçta yurt dışına gidiyorlar. Döviz kurları da ortada. Biraz zorlanacaklarını düşünüyorlar. Bu konuda cesaretleri kırılmış durumda. Bundan 10 yıl önce dolar işte 1,5-2 civarındayken olmasına rağmen yine cesaret edemediğimiz bir durumdaydık biz.
Evet, evet.
Yani insanlar ya gideceğiz işte bir su içeceğiz, 2 ile çarpacağız, işte şimdi 15 ile çarpacağız.
Evet.
Ama şöyle düşünmek lazım. Gideceğimiz ülkede çalışma olanakları veriliyor bizlere.
Nedir bu?
Yani öncelikle geçiş aşaması işleri dediğimiz, işte öğrenciler kurye olarak çalışabiliyorlar, restoranda çalışabiliyorlar.
Hı.
Ben de bunları yaşadım. Belki sizlerin çocukları da vesaire, yeğenleriniz de yaşadı. Ama bu özellikle İngiltere, Amerika, Kanada gibi büyük ülkelerde, Avustralya gibi ülkelerde saatlik ücretler gerçekten çok ciddi avantaj kazandırıyor öğrenciye. Ve öğrenciye, hukuk okuyan bir öğrenci restoranda çalışıyor. Alın size iletişim güçlendirme yolu. İşte hukuk okuyan bir öğrenci ya da işte ne bileyim yazılım mühendisliği okuyan bir öğrenci kuryecilik yapıyor.
Hı hı.
Alın size işte ufak tefek hesap kitap yapma yolu. Zaten öğrenci bir çıkmazda gibi bir duruma düşüyor. Yani ne yapacak? Annesi yok, babası yok, işte ona yol gösteren birisi yok. Bizler bir şekilde onlara sürekli iletişimde kalarak destek olmaya çalışıyoruz. Yaşadığımız tecrübeleri aktarmaya çalışıyoruz.
Doğru.
Eğer bizim gittiğimiz ülkelere gittilerse, mesela ben İngiltere'de eğitim aldım.
İngiltere'ye giden birine tüm desteğimi vermeye çalışıyorum. İşte özellikle Londra'da ise bütün networklerimle tanıştırmaya çalışıyorum. Onlara iş olanağı sağlamaya çalışıyorum. Üniversite eğitimi alıyorlarsa ve yasal çalışma izinleri varsa tabii ki. Bunlara dikkat ediyoruz ve bunlar öğrencilerin gelişiminde aktif rol oynayan olaylar.
Peki öğrencinin gelişiminde aktif rol oynuyor. Bölümün sonuna geliyoruz ama bir şey soracağım. Mezun olduktan sonra kariyer fırsatları var mı öğrencilere? Bir şeyler veriyorlar mı yani?
Tabii ki bir kere mezun oldukları ülkede minimum 2 yıl çalışma izni veriyorlar.
Hı hı.
Yaşama izni veriyorlar aslında. Çalışma izninden ziyade iş arama, iş bulma ve yaşama izni veriyorlar. Yani diyorlar ki sen benim ülkemde mezun oldun, artık benim için değerlisin. İstersen burada bir 2 yıl kal, iş ara, çalış, bul, işte yaşamını oturt.
Ha.
Eğer kalmak istersen devam edebilirsin.
Ya yardımcı oluyorlar.
Bunların yöntemleri var, göçmenlik danışmanları var. Bu konularda hizmet veren birçok arkadaş var.
Tabii.
O zaman onlarla iletişime geçerek o sürece bakılıyor. Ama geri dönmeyi de öğrencilerimizin çoğu tercih ediyor. Geliyor ülkesinde hem çok iyi dil bilen, alanında uzman bir kişi olarak hayatına devam ediyor.
Tabii. Yurt dışında okumuş bir kere. Peki bir çok önemli soru. Ekonomi dediğinizde burs diyorlar. Türkiye'de, Kıbrıs'ta var, yurt dışında da var mı?
Tabii yani bugün süper güçlü ülke ve çok kaliteli bir eğitim veren ülke olarak İngiltere'den bahsedecek olursam %100 burs olanakları hem MEB'in sağladığı birçok olanak var hem de işte bazı özel burs kurumları var, burs veriyorlar.
Hı hı.
Ama üniversitelerin de %90'ı belli oranlarda burs veriyorlar. Yani üniversitenin fiyatı diyelim 15.000 sterlin. Üniversite diyor ki işte Türk öğrencilere 6.000 sterlin net burs veriyorum diyor. Ya da işte başarı odaklı işte %30'a kadar burs veriyorum diyor. %100 burs olanağı tabii ki çok yaşanılan bir şey değil, az ama dediğimiz gibi belli başlı oranlarda belli başlı burslar her ülkede veriliyor.
Azdır, o doğal tabii. Peki sevgili Özdemir, çok önemli bir soru.
Buyurun. Evet.
Programın sonuna geliyoruz. Ben yurt dışına gideceğim. Annem, babam vesaire. Yurt dışı eğitim kurumlarını seçerken başlıklar verin lütfen. Nelere dikkat etmemiz lazım?
Bizleri seçerken yani.
Evet, ben sizi seçerken neye dikkat edeceğim?
Evet.
Çünkü biraz evvel de konuştuk.
Hı hı.
Bir sepette kırık yumurtalar olabiliyor.
Evet, kırık yumurtalar olabiliyor. Burada şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani rekabetçi bir ortamdayız Türkiye'de. Herkes kendi genelinde, kendi özelinde işini iyi yaptığını düşünüyor ama sizin de söylediğiniz gibi birçok kırık, çatlak yumurtalara denk gelebiliyoruz.
Neye bakacağım ben onu söyleyeyim.
Neye bakacaksınız? Firmanın geçmişine, yetkili kişilerin işte eğitim background'una bakabilirsiniz. Firmanın tecrübesine bakabilirsiniz, kurulduğu yıla bakabilirsiniz. İşte kaynakları neler, ne kadar partnerleri var dünya üzerinde, bunlara bakabilirsiniz. Bugün sosyal medyasına bile bakıp birçok şeyi anlayabilirsiniz birçok firmadan. Bunlara özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Akabinde tabii ki biz bugün kurumumuz Türkiye'nin en geniş kapsamlı kurumlarından bir tanesi. Türkiye'nin 22 şubesindeyiz, 22 şehrindeyiz.
Ha, 22 şehrindesiniz. Ha, onu söyleyeyim.
Şehrindeyiz, evet.
Aynı zamanda Azerbaycan'da Bakü'deyiz ve Londra'da bir ofisimiz mevcut. Toplam 24 şubeyle yolumuza devam ediyoruz. Bu da bizi en geniş kapsamlı yurt dışı eğitim firmalarından biri haline getiriyor.
Peki son bir cümle.
Buyurun.
Yurt dışı tercih yaparken gençlere ne tavsiye edersiniz? Bu çok önemli çünkü.
Üniversite eğitimi için mi soruyorsunuz bunu?
Üniversite eğitimi tabii. Şu bugün günümüz üniversite.
Evet. Bugün üniversite. Burada yine kriterlerden en önemlisi aslında bütçe Sait Bey. Yani bütçesi yetersizse biraz daha böyle uygun bütçeli ülkelere yönelebilir öğrenciler. Üniversitenin kalitesine bakabilir.
Toparlıyoruz.
İşte Polonya'da, bugün Çekya'da çok önemli üniversiteler var.
Evet.
İlk 200 dolar üniversiteler var. Bunlar çok önemli. Bunlara bakabilir. Bütçesi de yerindeyse İngiltere, Amerika, Kanada üzerinde yoğunlaşabilir.
Diyorsunuz. Bütçe diyoruz. Peki.
Evet.
Efendim bugünkü programın sonuna geldik. Bu bölümün konuğu Sayın Edlins Edward Yurtdışı Eğitim'in Genel Müdürü Gökhan Özdemir. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli dostlar, yarın 19 Temmuz Salı saat 19.20'de tekrar bir arada olmak dileğiyle tüm mutluluklar sizlerin olsun.